Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Onedio test yapıyoruz. Arkadaşlar bugünkü Onedio testimizin adı asla bitmeyen çekişme, konsol insanı mısın yoksa bilgisayar insanı mısın? Bunu göreceğiz. Hemen başlayalım. Şöyle bir giriş yapalım. O halde en sevdiğin oyun türü hangisi? FPS, RPG, spor, yarış, aksiyon hepsi. FPS oyunlarını daha çok seviyorum genellikle. Peki konfor mu, performans mı? Şimdi ne desek ki? Performans. Online oyunlarla aran nasıl? İnternet kafelerde az az go-op oynamadık. Hala online oyunların içerisindeyim. Daha çok single seyrek online. Hala online oyunların içerisindeyim. Aşağıdaki soyut resimlerden birini seçmeni istiyoruz. Evet. Herhangi birini seçebiliriz değil mi? Galiba öyle diyor. Şunu seçelim. Hoşuma gitti. Mükemmel olduğunu bildiğim bir oyun var diyelim ama oynayacak sisteme ya da platforma sahip değilsin. Ne yaparsın? En nihayetinde oyun oynamam. Gider bir yerde oynarım. En kötü hikayesini okurum. O platformu gider alırım, kaçar mı? Ben herhalde gider bir yerde oynarım yani. İnternet kafede falan başka bir yerde oynarım. Yani o yüzden bunu diyorum. Peki hiç Game Boy oynadım mı? Game Boy? Hayır, oynamadım. Bir oyun seç. Şimdi Counter Strike tabii, önceki Reis'in Grand Theft Auto. Oğlum bunlar çok eski oyunlar ya. Ben genellikle Counter Strike diyorum. Son soru. Oyun oynarken öfkelenen tip misin yoksa sadece eğlenmek için oynayan tip mi? Kazanmak için oynarım. Eğlenmek için oynayamayacaksak anlamı ne diyor? Oyun tadını kaçırmam, eğlence ciddiyeti dengede tutarım. Bazen kazanmak için oynarım. O doğru bir şey. Bazen de sinirleniyorum. <laughs> Adam klavyeyi şeye geçiriyor. Face'ten mesaj geldi arkadaşlar. Eğlenmek için oynamayacaksan anlamı ne yani? Oyun tadını kaçırmam ben yine de. Evet. Sen performans için yanıp tutuşan iyi kendinin yanı sıra görselleri de tutkuya bağlı bir oyuncusun. Online oyunlarla aran iyi. İnternet kafe geçmişin olduğu eminiz. Konsol oyuncusuna nazaran oyun oynama işini biraz daha ciddiye aldığın aşikar. Aman diyelim kambur oturma. Evet arkadaşlar, bugünkü Onedio testimiz bu kadar. Daha çok Onedio testlerinin gelmesini istiyorsanız like'larınızı esirgemeyin. Bilin ki like'larınız benim çok önemli. Neyse, bugünkü videomuzda sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve